dört rakamını tanıyorum. bir, iki, üç, dört parmak. bir, iki, üç, dört. dört tane dört. dört rakamı nasıl yazılır? dört rakamı yukarıdan sola hafif eğik bir çizgi aşağıya doğru bir. Sonra onun ucundan sağa doğru yatay bir şekilde iki ve yatay çizdiğimiz yatay çizdiğimiz çizginin üstünden aşağıya doğru bir dikey üç hareket ile bir, iki, üç hareket ile bu şekilde yazılır. dört diye okunur. Kılavuz çizgili defterimize dört rakamını yazalım. Burada bir tane yazılmış. Üzerinden giderek dört rakamına elimizi alıştırmıyor, alıştırıyoruz. bir, iki, üç hareket ile bu şekilde yazılır. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç hareket ile bu şekilde yazılır. Siz de kılavuz çizgili defterinize buraya bakarak aynısını yazabilirsiniz. Matematik defterinize de yazmanız daha doğru olur. Şu şekilde dört rakamı yazılır. dört diye okunur. Biraz daha küçüldü. bir, iki, üç. bir, iki, üç diye şeklinde yazılır. dört diye okunur. Elmalardan dört tanesini boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane elma var. bir, iki, üç, dört. Bu dört elmayı boyayalım. Elmalardan dört tanesini boyadık. Ben kırmızı rengi kullandım. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. dört rakamını yazmaya devam edelim. Bu şekilde. Videoya bakarak ya da videoyu durdurarak siz de kendi defterinize yazın. Biraz özenli yazmaya dikkat edelim. dört rakamı bu şekilde yazılır. Bir sıra daha yazalım. bir, iki, üç hareket ile bu şekilde yazılır. dört diye okunur. dört rakamı dört sayısının sembolüdür.
Varlıkları rakamlarla eşleştirelim. Varlıklarımız iki tane top, bir, iki, iki rakamıyla bir, iki, üç, dört de sayılarımız. Topları iki ile eşleştirelim. bir, iki, üç, dört. dört tane topi top şeker. dört rakamı ile eşleştirelim. bir, iki, üç. üç tane sarı gözlüklü yıldız. Bu şekilde. bir, bir tane şemsiye. Bu şekilde varlıkları uygun rakamlarla eşleştirdik.